Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün e, önceki videoda şey demiştim ya arkadaşlar, sürümü merak edenler için. Bakın sol sol alt köşede şurada yazıyor. Buradan yazarak bulabilirsiniz. O zaman var mıymış lan bu? Ha bak bizim sunucu arkadaşlar. Girmiyor. Bu arada K B Kadir ve Berkan sunucusu yani bizim. Bunlara da girmez abi. Yok girmez. <clears throat> Ee, şimdi biz bir tane dünya açmıştık. Bu video ben birkaç deneme yaptım. Bakın hatta tam burada başlayacağız demiştik. Ve tam burada başladık. Ama şu müzikleri bir kapatmak istiyorum. Abi bu ne ya? Niye öğretiyorsun bize? Bir dakika. Bu değil arkadaş. Nerede? Ha yok. O zaman var mı? Bu yok ya. Abi bir dakika. Arkadaşlar müziği kapatacaktım da bulamadım. Neyse biz geçen videoda şurayı ne yapmış mıydık arkadaş? E, bir tane yine bunlar olmaz. Lan bunu oyundan mı kaldırdılar? Bir dakika arkadaşlar. Oyun Türkçe değil ki. O yüzden olmuyor. Türkçe var mı o zaman? Lan arkadaşlar. Ha burada tamam. Tamam, Türkçe oldu. Tekrar girelim. Tamam şimdi tüylü kitap yazsak. He. Şimdi arkadaşlar biz buraya rastgele bir şey yazalım. Buraya da rastgele bir şey yazalım. Atalım. Rastgele bir dünyaya gidelim. Lan burası şey değil mi arkadaşlar? Yok. Oha bu var mıydı? Arkadaşlar lan oyun kasıyor oğlum. Bismillah. Aa sandık var sandık. Arkadaşlar oyun niye? Oha.
Bu ne oğlum? Arkadaşlar <laughs> sekiz F P S. Lan bu ne? Arkadaşlar boyutlarda geçince sonsuz boyut var ya, rastgele bir boyuta atınca oyun böyle kasıyor. Bak burada hiç kasmıyor. Öyle bir sıkıntı var. Şimdi burada iki tane sandıktan bir şey bulduk ve yazarın ismi çok garip bir şey abi, bu ne? Şimdi şuraya bir portal yapsak. Valla ben ilk defa görüyorum böyle bir şey. O san sandık çıkmamıştı yani hiç. Aa. Ha pardon. Tamam. Şimdi bir tanesini atalım. İkisi de aynı gibi. Bakalım nereye gideceğiz. Ha. Yok ya, o kadar da güzel değil o. Bunu. Oha, bir tane daha sandık. Bu şey değil mi? Bonus sandık. Bakın arkadaşlar. Aynen bu bonus sandık ya. Neyse alalım hazır bulmuşken. Bizim görevimiz sandık açmak olsun bence. Boyutlarda bulduğumuz sandıkları açalım. Ama daha sandık yok gibi. Tamam. Burada herhalde bu kadar sandık var. Aha, o orada bayağı var da portalı kaybetmeyelim. Lan bunlar ne? Arkadaşlar her yerde şey var, sandık. İşlerinden de ya işe yaramaz abi. İşe yarayacak şeyler çıkmıyor ki arkadaşlar. Bakın hep klasik şeyler çıkıyor. Arkadaşlar burada bir sürü end gemisi var. Elytra falan vardı belki de. Boş ver arkadaşlar ya. O zaman yeni bir dünya yapalım yine. Ben yapıp geleyim. Evet, portalımız hazır arkadaşlar. Şimdi şöyle alalım. Bunları koy abi ya. Bunlar gereksiz. Şimdi yine tüylü kitap alalım. Şimdi tekrardan rastgele bir şeyler yazalım. Atalım. Acaba neresi? Oha. Ha, burayı biliyorum arkadaşlar ya. Lan. Bismillah. Ben şu portalı kaybetmeyeyim diye şuraya şöyle bir şey yapayım da. Kaybetmeyeyim.
Tamam, buraya bir gidelim abi. Lan bu ne? Oha, tamam portalı kaybetmeyiz. Oyunun sonundaki şehir gelişimi yapıldı da. Bir dakika abi. Burada elitre, elitre yok ya burada. Arkadaşlar elitre yok. Maalesef. İnelim o zaman tekrar. Oh my god. Doğduğumuz yere bak abi. Akşam da oldu arkadaşlar. Bir tane daha portal. Gelir mi gelir. Tamam, diğer portalı da yaptık. Abi bu sefer bir şey yazsak ya. Şu Ant'a gidelim ya arkadaşlar. Geçen videoda gidememiştik. Şuraya like at yazacağım ya. Like atın. Tamam da abi. Bak buraya geldik ya. Yok. Bak ben bir deneme dünyam vardı. Hatta oraya girelim isterseniz. Orada var abi. Dur bir gireyim oraya. Bakın arkadaşlar. Şu dünyada var. Burası da benim deneme dünyam. Şu muydu? Hangi şeydi? Şu olabilir. Aynen bu. Arkadaşlar şurada bir yerde bakın. Ha bak orada orada. Burada bu sefer orada. Bunu göstermeye çalışıyorum size. Bakın burada bir tabela var. Tabelada e, Türkçe anlamı sabır yazıyor. Sabır. Ben internette gördüğüme göre bu böyle dönüyor dönüyor dönüyor. Sonra şöyle dümdüz gidiyor. Siz öyle biliyorsunuz. Çok değişik arkadaşlar. Neyse çıkalım buradan. Evet, videomuz bitti arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.